Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fall Guys'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımda yine Musa var.
Merhaba arkadaşlar. Ee, öncelikle hoş geldiniz. Yani şimdi üçüncü bölümü kasıyoruz.
Ve bugün arkadaşlar beklediğimiz gün geldi. Bir dakika Musa.
Evet.
Yeni sezon geldi. Ve yeni harita. High Tide.
Hiç kesinlikle bilmediğimiz bir harita arkadaşlar hepsi. Yani bildiğimiz haritalar çıkarsa bilmiyoruz ama yani şu an bu yeni mod geldi ve daha yeni bu mod oynuyoruz.
Hiç kimse bilmiyor. Evet, daha yeni haritalar geldi ve yeni modda yeni haritalar var. Blunder Beach Bonanza.
Aynen.
Zaten sezonun adı da o galiba.
Şimdi oyunu yükleyin.
Geçen sezonda uzayla alakalı bir şeyler gelmişti.
Ee, tek
Uzay haritaları.
Evet. Kaç kişiyiz? yirmi dört mi? yirmi beş, yirmi dört galiba. Bu dörtlü mü?
yirmi kişiyiz. Dörtlü. Dörtlüymüş yani. Harita basite benziyor. Hani böyle şeyde Explore'da yapılan haritalar var ya. Oyunu bilenler için söylüyorum. Onlara benziyor. Tamamdır. Bir dakika.
İyi ilerliyoruz. Bu arada ee, mağazada yeni Kudos'a şeyler gelmiş.
İyi ilerliyoruz şu an. Bende de kudos var hazır. Sizlerle kostüm alacağım.
Kaç Kudos var?
on dokuz bine yakın bir şeyler var.
Ee, ben en soldakini alacağım, yeni gelecek.
Tamam. Var Musa, bu harita zormuş he. E, zormuş değil de biraz sıkıntı bir harita.
Evet. Hata yaparsan gider. Mehdi arkandayım.
Tamamdır. Nasıl sen benden önce başlayıp senin önüne geçtim halen de anlamış değilim.
Ben çok hata yaptım bir de şu an oyunda şu an sıkıntı yok aslında ama değişik şeyler oluyor.
Allah.
Hatalar oluyor sanki. Lan ne oluyor? Modu hiç beğenmedim bu arada.
Ben mod değil de haritayı beğenmedim ben. Oğlum bu harita niye bu kadar uzun?
Ya ben de haritayı beğenmedim. Modun daha haritalarını tam bilmiyoruz ama
Tamam, bir şurayı bir geçelim de.
Allah'a şükür o bir bazıları bitirmiş.
Bizim takımdan bizim takımdan kimse bitirmemiş.
Oğlum bu bana vurmuyor.
İki taraftan da bitirebiliyoruz yarışı Musa.
Nasıl?
Bitirdim. Sonunda on beş puan.
Ben bitiremiyorum ya.
Tamamdır. Dördüncüyüz şu an. İkinciyiz. Eşit puanla. Musa bana galiba o bahsettiğin kostüm şu fare kostümü.
Ee, böyle turuncu kahverengimsi.
Evet, fare.
Şu yirmi yedi şeyli bizim bizim adamın üstündekini de demiyorum ha.
Ha tamam o zaman. Bakarız ya birazdan şu el bir bitsin. Umarım burada da win kazanırız.
Hadi oğlum bitir sen de. Bizimki bitirecek.
Haydi hocam, haydi hocam, haydi.
Daha kaç on bir puan mı aldı? yedi puan aldı.
Birinciyiz.
Biz de birinciyiz yedi puanla.
Eşit puanla birinciyiz. Ve yirmi saniye kaldı. Harita o kadar uzun ki bitiremiyorlar. Vara Musa bu yeni şeyden gelenler, yeni haritadan gelenleri şu knockout'a koymuşlar. Ranked knockout'a.
Ya şimdi yeni gelenlere bence özel knockout olsun. Önce knockout açsınlar. Yani knockout oynasınlar direkt yeni başlayanlar. Alışmak için.
Olabilir. Oha, yumurta kapmaca öyle bir şeyler gördüm ben. Nasıl haritalar bunlar oğlum? Seaside Sprint geldi. Galiba burada da dümdüz yürüyeceğiz.
Yani değişik harita.
Değişik değil de acaba finali çok merak ediyorum. Nasıl bir final olacak?
Daha, ama her zaman bunu mu oynarız ya?
Her zaman bunu oynamayız ya. Normal knockout da gireriz. Klasik.
Solos da gireriz belki.
Klasik gireriz.
Aynen. Çünkü ben pek bunu oynayacağımı sanmıyorum ya.
Ama win kazanırsak bir tane daha oynayalım. Daha gelmeyecek, daha gelmeyen haritalar var. Arka arkayayız.
Yani eğer win kazanırsak oynarız. Evet arkamdasın.
Ve en arkada ben varım. Şansa bakar mısın? Oha.
Ben nereye çıktım ben? Ha, en üste mi çıkacakmışız?
Evet, en üste çıkacağız. Oha, buradan full yukarı çıkacağız biz.
Hmm, full yukarı çıkıyoruz muhtemelen.
Evet. En önlerden gidiyorum ben.
Oğlum bizim iki tane takım arkadaşımız ikisi de şey kostümlü.
İkisi takımdır o zaman. Oo, burası güzel. Slime. Sevdim bu son kısmı. Hiç burayla uğraşamam. Zıpla şuna. Yap.
Tamamdır, ben bitiriyorum.
Ben arkandayım.
Bitirdim. Haritalar sadece uzun. Uzun, kolay ama.
Evet. Ben de bitirdim. Bu haritayı sevdim ama.
Bu harita güzeldi ama diğeri çok uzundu ya diğerlerine göre. Slime Scrapper'dan bile daha uzun olabilir. Neyse birinci bitirdik. Böyle her haritada böyle bir takım eğlenecekse olmaz hocam.
Evet arkadaşlar. üç squad e, kaldı.
Qualified.
Yani üç takım kaldı.
üç takım kaldı. Bir takım üç kişi, onu söyleyelim.
Ve galiba herhalde finaldeyiz ama son on altıdan başlayacak.
Nasıl yani?
So- son on altıdan başladı, çeyrek final mi?
Aha. Musa. Haritayı bilmiyoruz.
Efendim.
Nasıl bir final olduğunu bilmiyoruz. Bu nasıl bir harita ya?
Vallahi eğer yanımızdakiler de hiç oynamamışsa, daha ilk defa oynuyorsa bizim için iyi de olabilir.
Herkes ilk defa oynuyor oğlum, o kadar olacak. Yani yanımıza gelen düşmanlarımız bile ilk defa oynuyor olacak. Umarım şu tacı tutma olayı yoktur ya bunda.
İnşallah. Ya illa birinci olmamıza da gerek yok zaten. Oyunu sadece haritalara alışalım, o bize yeter zaten. Nasıl olduğunu öğrenelim yeter.
Evet. Evet.
Ama şimdi bir yere mi gidiyoruz?
Yarın al yarın alışacağız ama.
Şimdi nasıl bir şey anlamadım. Bir şunlara gidiyorum. Böyle gidiyoruz şu an.
Bir dakika. Şu şeyi bekleyeceğiz. Bu arada düşen eleniyor ha burada. Söyleyeyim.
Evet.
Ha, şu, galiba anladım ben.
He, şeyler var.
Platformdayız ya biz. Ha, bir platform daha gelecek.
He, oğlum güzelmiş aslında.
Güzel bir final.
Oğlum eğlenebilirsin abi, biliyorsun değil mi?
Evet, zorlu.
Hızlı gidiyor. Eğlendim.
Ben de. Allah'ım bela.
Üç, bizim takımdaki üçü birden elendi. Biri kaldı bize.
Ha yok lan. Bizim takımdan birisi kaldı.
Hadi oğlum birinci ol da bari.
Güzelmiş. Harita güzelmiş de ben çok arkada kaldım, yoksa şey.
Zor. Yeşilde bak, yeşilde eğlenmeseydik belki geçerdik buraya.
Geçerdik. Aha son kısımda şu.
Haydi oğlum bizimki birinci olsun inşallah.
İnşallah, amin amin amin.
Taç mı tutacağız acaba ya? Bir yere gidiyoruz ya, o yüzden dedim.
Galiba o alttaki platform yine oraya gelecek. Yok. Platform hareket edecekmiş. Abi siz şimdi bu finali neye dayanaraktan on kişinin eleneceğini bilerekten yaptınız?
Bizimki sanki iyi oynuyor lan. Abi sıkıntı bir finaldeydi ya.
Belki hepsi birden geçecek. Nereden biliyorsunuz? Alttan şey yükseliyor ya, su yükseliyor. Ha bizimki de elendi.
Çok zor bir haritaydı bu arada.
Uzun uzun. Zor değil. Hem zor hem uzun.
Bu bu modun bütün haritaları uzun bence.
Bence de.
Win'i kazanan arkadaşa helal olsun diyelim.
Birader çok saçma bir oyun ya. Çok saçma bir harita falan geliyor ya. Mod bence saçma.
Bir, bir el daha girelim.
Oynayacağız mı?
Bir el daha girelim.
Girelim girelim girelim.
Ama ilk önce şu kostümü göstermem lazım.
Kudos'la e, alsana o kostümü.
Alırım.
Ben de onu alacağım. Beraber takım olalım.
Tamamdır mağaza. Vay vay vay.
Bak şu işte
Dükkana yeni şey canavar kostümleri gelmiş.
üç tane on sekiz binlik geldi, gördün mü?
üç tane on sekiz binlik. Bir dakika ben biraz bir aşağı ineyim de.
Kudos'lu. Nyan Doriot e, bir de Alpa.
Niyen doğruyor Dalva.
Aa, ismi. Aynen.
Musa epik kostümü kaçırmayalım. Epic'i alalım.
Hangisi?
Epik kostüm o en başta dedin ya, Niyen Doriot Alpha.
He he he. Sen çektin mi onu?
Tamamdır, şu an üzerime giyeceğim.
Sen al ama ben alamıyorum.
Outfit. Niye? Para yok.
E, on dört bin. Kudos benim.
Tamamdır, şu bir. Şu da iki.
Arkadaşlar zamanla alacağız, zamanla.
Zamanla kaydet bakalım. Oh arkadaşlar, üzerimde çok şık durmadı mı?
Of güzel güzel. Çok güzel oğlum. Evet başlıyoruz.
Hadi bakalım. Yaz sezonlarında her zaman uzun haritalar verirler. Yaz uzun geçiyor ya. Oo yine burayı verdi. Tamamdır.
Uzun harita ama
Gel, kolay ama uzun. Ey, arkadaşlar geçen videoya ondan önceki video kadar izleme gelmemiş. Ne olur o videoyu da izleyip like atıp abone olmayı unutmayın kanala. Evet. Hatta dur bir.
sıcak ya.
Musa, hatta bazen şey de yapabiliriz.
Ben
Takipçilerle Fall Guys'da oynayabiliriz.
olur. E, gelen varsa gelebilir yani, ismimiz şu an açık.
Yani benim ismimi zaten görüyorsunuz. Musa'nın adı da kuzen abimin adı Cesur Günger.
Arkadaşlar normalde benim ismim Musa ama e, Epic Games'te abimin ismi Cesur olduğu için e, o yüzden Cesur Günger oluyor.
Cesur koymuş adını. Tamamdır. Buradan geçelim.
Bekle, seni baykuş kostümlük sanıyorum.
<laughs> O kadar uzun görmüşsün ki beni baykuş kostümüyle. Yani ilk baştan da eğlenmezsin ya.
Si, hmm.
Ya bu alt kısım var ya, bu alt kısım. Burası beni benden alıyor.
Mehdi arkandayım.
Evet gördüm.
Şu kere.
Var ya senin kostüm de geçen seneden şekil kostümlerden ha. Şu an onu hiç kimse takmaz.
Bu epik mi kostüm benim üstümdeki?
Benimki epik, seninki de epik.
Allah yine benim üzerime bir şey indi orada ama. Bizim takımdan birisi ne ara bitirdi lan? Şu anda birinciyiz. Var ya ben modu sevdim Musa. Sadece tek sıkıntısı finali sıkıntı.
Tutun de helal lan. Harbi final o yeşilli yere geçsek diğer taraf da zordu aslında ama.
O yeşilli yeri geçebilirdik aslında. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ama bayağı hızlı gidiyordu bu arada.
Evet. Şu dalga geliyor yine.
Ya
Ya dalga gelme detayı da güzel olmuş. Bu arada onu söylemeyin mi?
ama dalga bu arada artık kolaylaşmış. İlk turda bayağı zorlanmıştım aslında oyunda.
Evet Musa arkamdasın, gördüm. Denizde yüzüyorum. <laughs>
Evet arkadaşlar, ben on beş, Mehdi on dört puanla yirmi dokuz puanla, yani yirmi dokuz puan aldık. İkimiz altmış yedi puanla şu an birinciyiz.
Evet ama bunlar bizi geçebilir sanki.
Bizim yanımızdaki herkes bitirmiş. Geçebilir mi? O bir biraz sıkıntı. Geçemez muhtemelen.
Geç. Bu arkada kalanlar bu geçecek de bu Blue Blue Day bir yani ismi her neyse işte iki binli. iki binli geçer. Oha oğlum bu daha burada geçemez bu. Birinci bitirdik burayı.
Arkadaşlar daha Mehdi ile çok video atacağız.
Daha oğlum işimiz çok. Hatta sen kanal kuracaksın daha. O kanalda da video açacağız. Kick'te.
Benim aslında kanalım var ama Fall Guys atmıyorum.
Evet şey neydi? Kick nokta com'dan yayınlar da açacağız bir de.
Yayın açarsak izlenmeler çok olursa yayınları daha çok arttıracağız. İlk defa yeni haritaya geldi galiba.
Evet. Yine Out. Galiba yumurtalarla ilgili bir şey. Yumurtayı bir yere atacağız.
Ya da yumurtayı mı taşıyacağız acaba? Bir şey açacağız ama X falan yazıyor. Sağ tarafta.
Carry X from the middle to the bir şeyler yazıyor ama şu galiba şu su takımlı, aynı takımdayız Musa.
Takımlı oyunu. O takım değil galiba. He.
Takım takım.
Ne bu?
Şu ortada yumurtalar gelecek galiba. Hala anlamış değilim. Bu ne yap ne olacak burada ya?
Ha, yumurtalar var.
Tamam alalım burada. A- alamadım ben, bir dakika. Yumurta almam lazım. Heh. Aldım bir tane. Ee ne yapacağız şimdi? Musa bunlar ne yapacağız?
He. Şeye götüreceğiz. Bizim yerimiz var.
He bizim yeri yerimize götüreceğiz.
Galiba oraya götüreceğiz.
De birisi beni tuttu. Aha.
Lan buralar kapanıyor.
Ha Musa bizim sarı yer var, biz karşıya götüreceğiz.
Anladım şimdi.
Tamamdır. Ba- başka başka engeller çıkmaya başladı, bir dakika.
Bu arada biz bu arada altı yüz lan.
Hayvan gibi puan puan değil.
sekiz olduk, ben bir tane daha verdim. Herkes oraya atacak.
Ha, herkes oraya atacak. İttir beni koçum.
Ama biz şu...
Tamamdır.
Aa, şu şey güzel olmuş.
İttirmeler.
Birbirimizin şeylerini çalamıyoruz. Çalsak daha kötü olurdu aslında.
Hayır ya. Çalsak harbi daha kötü olurdu.
Kapanacak buralar. Tamam, eleneyim, sıkıntı yok. on dördüz şu an.
on dördü.
Kırmızılar yetişir mi? Bir tık sıkıntı.
Şu yumurtayı alacağım. Tamamdır. İttir beni koçum. Güzel. Benim kendi yerime geri dönmem lazım.
Tamam, bir tane daha bıraktım.
Bırakamadım ben. Evet, mavi takım elendi. Musa, ben burayı da sevdim.
Biz her türlü. Evet, ben de sevdim.
Evet, finaldeyiz Musa ile beraber. Mavi takıma naşnaş diyoruz. Aynı finali vermezse güzel olur. Belki daha başka finaller de verebilir. Aynı final gelecek. Evet.
Aynı final geldi. Bu arada ee, aynen ben de onu diyecektim ama ee, ama bence sayıya göre de değişiyor olabilir.
Galiba burada ba- başka final yok herhalde. Olabilir. Topu topu biz burada dört harita birden oynadık değil mi?
Farklı final verseydi. Aynen.
Saydığıma göre zaten dört harita vardı burada. Yeni gelmiş.
Dört harita mı? Ee, o zaman biz galiba şey yaptık. Çeyrek final, yarı final, final. Ay son on altı, yarı çeyrek final, yarı final, final oynadık galiba.
Yok. Son on altıyı oynamadık. Çeyrek final, yarı final, final.
He tamam o zaman.
Tamamdır. Dikkatli olalım burada.
Burada acele etmeye gerek yok.
Bu zaten fazla hızlı gelmiyor burada. Tamamdır. Bu yanlardan geçeceğiz. Bu basit.
Bu basit.
Elenen olmuş lan ya da oyundan çıkan. Umarım bu yanımızdakiler bu sefer iyi oynuyordur.
Oğlum niye bu kadar hızlı? Bu basit diyorum, eğleniyordum.
Harbiden ama.
Eğlendim hatta.
Elendin mi?
Eğlenmedim pardon.
Heh.
Ben öncekinde nasıl eğlendim biliyor musun? Şu yumruk bana vurdu.
Ben de arkadaki o dalgaya elendim he.
Lan geçtim.
Ben de. Buradan sonrası çerez gibi bir şey. Galiba. Olmaya da bilir.
Ama bizim adamın adamın elendi arkadaşı, önceki maçta arkadaşının elendiği yerde biz ama hızlanıyor bir de.
Süpün. Evet, şimdi buraya geleceğiz. Bu kendi kendine hareket edecek Musa.
Yürü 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 yürü. Yürü. Su yükseliyor. Kazandık.
Aha!
Kazandık kazandık.
Bittiler.
O zıplayamadı orada, o yere düştü.
Oo. Ben zaten onun arkasından gidiyordum. Bizimkiler galiba kimse elenmedi.
Evet. Musa gel de bir şey normal bir el oynamayak.
Bu arada sevdim.
Ben de sevdim.
Sevdim.
on sekiz bin tane şey kazandım lan. Direkt altıncı ve yedinci kademeye geldim.
Ben yirmi bir bin.
altı ile yedi ya.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Bence artık bir şey yapmayalım ya artık. Bitirelim burada videoyu. Ne diyorsun?
Oo, olur ya.
Bu sefer kaç tane veriyor lan? Bu sefer galiba ya yüz tane kudos veriyor. Ha yok tamam.
İstiyorsan bir maç daha girelim.
iki yüz. Yok yok. Bir maç daha girmek.
Tamam.
Hadi. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Yeni modları denedik. Yeni modlar ya mod değil de yeni haritalar. Ya haritalar güzel çıktı. Ama tek sıkıntı o en baştakini de kazansaydık güzel olacaktı. Yeni haritada bile win aldık. Nasıl bir oyuncuyuz acaba? Hadi görüşürüz. Musa sen de görüşürüz de.
Arkadaşlar evet, e, yani güzel bir maç oldu. Yani ilkinde yenemesek çünkü ilk maçımızdı. Bir de ilk defa oynadık. İkinci maçta yendik. E, hepinize iyi günler ve görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.